Evet arkadaşlar, şimdi çekiyorum. Ben 7 dakika 18 saniyelik bir video çekeceğim şimdi. Şimdi ilkokul çocuklarının gelişini izleyeceğim. Bu sırada güneş de gelmiş. Saat 7'yi 2 geçiyor şimdi. Akşam 7'yi. Herkes gelecekti. Herkes. Kamera çok iyi. Evet. Bir tane çocuğu görüyorsunuz mu? Çocuk burada. Bunu hadi kameramızda takip edelim. İlk gelen çocuk bu. Çünkü kadının sırtında çanta var. Bir çocuk daha. Evet. Yani varmış. Evet. Şimdi bir çocuk okul kıyafeti giymiş ya. Şu bizim mahalledeki ilkokulun çocukları burada. İşte o bizim mahalledeki ilkokul çocukları, o bizim mahallede bir tane ilkokul vardı ya. Oradaki ilkokul çocukların gidişini izliyoruz. Çünkü böyle. Adı da Nurettin Zengi İlkokulu. Çünkü oradaki öğrenciler gelişini izliyoruz da. İşte ilkokul çocuklarının gelişini izliyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyorlar herkes. İşte ve küçük çocuk daha da var. Küçük çocuk. Bir tane ilkokul çocuğu daha da var. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane çocuk daha da gidiyor. Çünkü böyledir. Böyle bir iş. Evet çocuklar. Şimdilik çocuğun sırtında çanta var mı? Evet var. Zaten bunu sevmedim şu ergen olduğu için. Evet, devam ediyoruz videoma. Şimdi görüyor araba. Bir seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan yapıyoruz işte. Evet. Ben bu adamı tanıyorum. Bu manavcı amca işte.
Bir tane küçük çocuk daha da geliyor. Ve yine ergen çocuk çıktı. Zaten sevmiyordum onları. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuk okuldan eve gidiyor. Çünkü böyle. Çocuğun sırtında çanta var mı? Evet varmış. Bu da ilkokuldan eve dönen çocuk. Bir tane anne de sırt çantası var ya. Çocuk eve gidiyor. Burada bir tane çocuk varmış. Evet arkadaşlar. Şimdi veriyoruz. Başka çocuk nerede kaldı ki? Evet arkadaşlar. Bir tane kız daha da var. Okuldan eve geliyor, biliyor musunuz? Şimdi telefonu düşürmeyeyim iyice. Çok dikkatli olmamız gerekir. Evet arkadaşlar. Ve bir tane çocuk var. Sırt çantası. Bu da ilkokuldan gelen bir çocuk. Şurada iki tane küçük çocuk var. Biri kız, diğeri ise erkek. Evet arkadaşlar. Şimdi ve bir tane daha da var. Bu kız tıpkı Livanur'a benziyor. Vay, bu kötü kadın da buradaymış he. İşte sizin ekibiniz çanta. Çocuk da okula gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim okulum Hidayet. Ben Hidayet Ortaokulu'na gidiyorum. Ama bizim mahallemizde bir tane ilkokul var ya. İlkokulda Şehit Şenatış'a gitmiştim. Ama başka bir ilkokuldan bahsediyorum. Çünkü o ilkokuldan gelen çocukları izliyorum. Evet arkadaşlar. Bir tane beslenme çantası var çocuğun dibinde. Evet. Evet çocuklar. Şuradaki çocuklara da bakalım. Bir tane daha da birileri geliyor.
Ve burada herkes eve gidiyor işte. İlkokul çocukları eve gidiyorlar. Şu bizim bir mahallemizde bir tane ilkokul var ya. İlkokul çocukları burada. Kadın ve çocuğu takip edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Hidayet'e gidiyorum ama Saltık Mahallesi'nde oturuyorum. Ben Hidayet'e gidiyorum. Bak. Hidayet seviyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tane şey var. Bak çocuklar, küçük çocuklar daha da görüyorum. İlkokul çocukları. Şey bir tane daha da anne görüyorum. Anne ve küçük çocuk. Bir tane bebek arabası var. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşeceğiz çocuklar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.